Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazeteci Süleyman Duran, Muhtarların S S K primleri hakkında bugün Antakya Demirköprü Mahallesi Muhtarı Hüseyin Şahan ile röportaj yapacağız. Muhtarım, muhtarların S S K primleri devlet yatırıyor mu efendim?
Hayır, yatırmıyor. Biz bundan çok muzdaribiz. Bunun yatırılmasını istiyoruz.
Evet.
Şöyle yatırılmasını. Aldığımız maaş sekiz yüz yetmiş lira.
Evet.
Ee, bazen şehre inmemiz gerekiyor. Bazen iki kere e, gitmemiz gerekiyor.
Gitmemiz gerekiyor.
En düşük yirmi liradan yakın kırk lira.
Evet, bu rakam nedir? Ses bakalım. Evet.
Ee, ayda en az en az on defa gidiyoruz, dört yüz lira. Bu kafadan şey gitti. Benzin parasına gitti. dört yüz lira, dört yüz yetmiş lira da e, prime gidiyor.
S S K Evet.
sekiz yüz yetmiş lira maaştan bir şey kalmadı.
Muhtarın işleri hiçbir şey kalmıyor değil mi efendim?
Hiçbir şey kalmadı. <laughs> Evet.
Evet. Evet sayın izleyiciler.
Biz e, özellikle özellikle primin devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz.
Evet. Evet sayın izleyiciler, ben de araştırmacı gazeteci olarak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Faruk Çelik'ten muhtarların S S K primlerinin devlet tarafından yatırılması için bir kanun çıkarılması için girişimde bulunmasını istiyoruz.
Evet. Evet.
Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'ndan da bunu rica ediyoruz. Önümüzde yine seçimler var. Büyük ihtimalle torba yasası çıkacak. Öyle halkın beklentisi var. Torba yasasına muhtarların S S K primlerinin mutlaka girmesini istiyoruz. İşte genç arkadaşımız genç yaşta muhtar seçilmiş. Kısa sürede de çok güzel işlere imza atmış. Türkiye'de on aylık kısa sürede birçok işi başaran Türkiye'de örnek bir muhtarımız, genç ve dinamik.
Evet.
Kendisine muhtarlığı süresince de başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Bir daha şey istiyorum ben.
Teşekkür ederiz. Evet.
E, muhtar kimliği de istiyoruz.
Değil mi efendim?
Evet.
Bir de muhtarlarımız, evet.
Bu, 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 ha, bu sıkıntı. Gidiyoruz bir yere, devlet dairesine ya da başka bir yere, ben e, Demirköprü mahalle muhtarıyım diyorum. Adamlar şey yapmıyor, itiraz etmiyor. Buyurun muhtarım, ilgileniyorlar. Ama elimizde öyle onu belgeleyecek bir kimlik kartı olsa bence daha iyi olur.
Önceden veriyorlardı herhalde, şimdi vermemişler herhalde.
Yok, önceden de yoktu, şimdi de yok.
Yok muydu önceden? Evet.
Evet, önceden de yoktu.
Evet sayın izleyiciler, bir iki arkadaşımız da bunu dile getirdi. Muhtarlar e, mutlaka kimlik kartı istiyor. E, geçen de Osmaniye'de genç bir muhtarımız Başbakanımız oraya ziyaret ettiğinde toplantı salonuna girmek istediğini belirtti. Muhtarım dedi ama kimliğim yok dedi yani.
Evet.
Kendimi tanıtacağım şeyim yok dedi.
Evet.
İkinci, üçüncü bu arkadaşımız bu konuyu dile getiren. Bu konuda da e, yetkililerden kimlik çıkarılması konusunda duyarlı olmasını istiyoruz.
Evet.
Değil mi efendim? Yani muhtar seçilmiş, mazbatası verilmiş ama o mazbatayı yanında taşıyacak şey yok.
Evet.
Bunu e, muhtarlarımız zaten altı yüz elli yedi sayılı devlet memuru kanununa tabilen kaymakamlıklar tarafından bu kimlikler verilir diye düşünüyoruz.
Evet.
Bu konuda da e, valilerimizden de e, bu konuya bir çözüm bulması için girişimde bulunmasını istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.